Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben HasanEfeNC. Bu videoda sizlerle birlikte Blox Fruits'te çok güzel bir script göstereceğim. Bu Blox Fruits videosu çekmek için oylamayı yapalı iki hafta oldu. Ancak araya bir şey, hatta üç hafta olmuş. Araya bayağı bir şeyler girdi, o yüzden şimdi çekme fırsatı buluyorum. Bu arada arkadaşlar önceki videoyu izlemenizi çok tavsiye ederim. Eğer ki U V P versiyonundan hiç haberiniz yoksa şu videodan elektronu nasıl çalıştırdığımı öğrenebilirsiniz. Artık Roblox'ta siteden değil şöyle uygulamadan giriş yapmanız gerekiyor, haberiniz olsun. Şu videoyu izlemenizi kesinlikle öneriyorum yani eğer ki bilmiyorsanız nasıl çalıştıracağınızı. Sonra gelelim, yani site versiyonunda çalışmıyor kısaca. Şöyle gelelim hemen bir elektronu bir injekleyelim. Sonra da Blox Fruits'e bir girelim. Connected adında zaten öbür videoda belirttiğim gibi injeklenmiş oluyor. Evet, hemen bir girdik. Buraya size açıklamada vereceğim. Şu şekilde bakın. Bunları da göstereyim. Malum yeni bir şekilde sisteme geçmiş olduğumuzdan bunları da bir göstermesem olmaz. Şöyle artık blog sayfasında arkadaşlar scriptler. Buraya geliyorsunuz. Şöyle bir blog sayfası açılacak size. Hemen bir açılsın. Böyle öbür videolarda da bu şekilde. Hatta şurası açıldı galiba. Buradan arkadaşlar link pasting ikiye tıklıyorsunuz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben HasanEfeNC.
Buradan linki geçmeniz gerekiyor. Doğrulamayı başlatıyorsunuz. Burada yapan, yazanları yapıyorsunuz vesaire, bitiyor sonra. Eğer ki olmazsa e, reklam engelleyicisi vesaire devre dışı bırakmayı unutmayın ya da en kötü tarayıcı değiştirip denersiniz. Evet, buraya script'i yapıştırdık. Execute dedik. Böyle bir şey açılıyor. Buradan sağdaki butona tıklıyoruz ve script çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradaki F P S şeyi yanlış çalışıyor bu arada. Az önce F P S Unlocker'la denedim. Yine altmış diyordu. Ona takılmayın. Şöyle hemen devam edelim. Main dedik. Şimdi arkadaşlar en temel olarak auto farm'ı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yani şunları otomatik olarak nasıl farmlayacağınızı göstereceğim. Select Weapon diyoruz. Combat'ı ve artık siz hangi weapon'ı seçeceksiniz onu buradan seçiyorsunuz. Sonra main kısmından mod farm'ınız diyorsunuz. Ben buna level farm dedim. Start auto farm dediğinizde şöyle quest alaraktan başlıyor arkadaşlar farm yapmaya. Gördüğünüz gibi geldi gorile, böyle hızlı bir şekilde öldürüyor. Arkadaşlar bunda ölme riskiniz de yok bu arada. Bu yüzden bu şekilde rahat rahat kasabilirsiniz level'larınızı. Bakın ne kadar hızlı da level atlıyorum. Bu şekilde level'larınızı çok hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Böyle başka şeyleri de şimdi göstermeye devam edeceğiz. Şunu bir kapatırsak. Evet, şimdi devam edelim. Buradan canavarı da seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela az önce gorille saldırdı ya otomatik olarak. Mesela bandit'i seçersek sanıyorum ki bandit'e saldıracağız. Aynen. Bu şekilde devam ediyor. Ya bu yine gorille saldırıyor ama. Allah Allah. Ha, bu bizim quest'imiz olduğu için gorille saldırıyor. Anladım. Gayet iyi. Bu şekilde zaten bizim için şu an gorille saldırması da bir şey ifade etmiyor. Bakın goril dediği için gorille saldırıyor. Çünkü biz neyi seçtik? Level'ı seçtik. Bu şekilde. Bunları sen kendiniz kurcalarsınız zaten. Bu şekilde burada bayağı bir şeyler mevcut.
Settings'e gelelim. Burada anti-A F K var. Anti-A F K'yı açmazsanız arkadaşlar yirmi dakika içerisinde Roblox sizi atacaktır, kickleyecektir. Bunun nedeni de herhangi bir klavye veya mouse girdisi algılamaması. Anti-A F K'yı açarsanız bundan kurtulabilirsiniz. Farm distance, bakın şuraya olan uzaklığımı görüyor musunuz? Şu şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. Sonra Weapons'a geldik. Auto Saber, Auto Saber vesaire, burada bayağı bir şey mevcut. Pek Blox Fruit oynamadığımdan bilmiyorum bunları ama siz muhtemelen biliyorsunuzdur. Buradan bunları kurcalayabilirsiniz. R S V dört diye bir şey var. C üçte kullanılıyormuş bu. <clears throat> Şöyle autostat. Bu otomatik olarak statları harcamanızı yarıyor sanırsam. Şöyle hepsini açarsanız otomatik olarak hepsini dağıtacaktır. Şöyle select point vesaire. Bu da sanırım hangi point'e ulaştığınızda harcamaya başlamasını ayarlıyor. Player'a geldik. Select size F O V. Bu arkadaşlar şey aimbot kısmı. Buradan F O V'nuzu ayarlayabilirsiniz. Yani bu savaşta kullanacağınız şeyler. Aimbot vesaire var. Show F O V derseniz ne kadar F O V'nuz olduğunu da gösterir. Bakın bu şekilde bu arada her şeyi kasıyor. Yani level farm dedik ya, gitgide atlıyoruz zaten. O yüzden bir tek bunu açmanıza yararlı olabilir. Burada bayağı bir şey var. Aimbot vesaire. Oyuncu izleme falan filan. Oyuncuya teleportlanma. Otomatik olarak oyuncuyu öldürme vesaire. Teleport olarak buradan dilediğiniz yere teleportlayabilirsiniz. Dungeonlarımız da bu şekilde mevcut. Biraz hızlı anlattım ama zaten çok da anlaşılmayacak bir şey mevcut değil. Ses biraz farklı geliyor olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Hatta zaten daha iyi geliyor sanırım ses az önce baktığım üzere. Bu şekilde son olarak Discord'da göstereyim arkadaşlar. Burada bayağı bir şeyimiz mevcut. Hatta N C Exploits'a katılırsanız burada bayağı script vesaire oldukça şey mevcut. Ha bu arada burada bir kişi de atmış. Bunu da bu şekilde göstereyim. Çalışan exploitleri. Buradan da bakabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, yayın durmamış. Evet, şu an bir, bir ilke imza atıyoruz. Şunu hemen kapatalım. Tekrardan görüşmek üzere diyorum.